İşte karşınızda 4.222.000 TL fiyatıyla Mustang'in elektriklisi Ford Mustang Mach-E. D sınıfı bir SUV olarak karşımıza çıkan Mach-E'nin incelemiş olduğum standard range arkadan itişli modeli. Bu araç 269 beygir güç ve 430 Nm tork ile sıfırdan 100'e 6,1 saniyede ulaşıyor ve 440 km maksimum menzil sunuyor. Hızı ise saatte 180 km ile sınırlandırılmış. Aracın dışında bizlere LED ön arka farlar, geri görüş kamerası, ön arka park sensörü, elektrikli açılır bagaj, 18 inç jantlar ve çok hoşuma giden anahtarsız veya B sütununda şifreli giriş sağlayan sistem gibi donanımlar sunuluyor. Arka yaşam alanına ise tuşla açılan kapıyla geçiyoruz. Burada da bizlere geniş ve panoramik cam tavanı sayesinde ferah bir yaşam alanı ile birlikte bardaklıklı katlanabilir kol dayama, arka iklimlendirme çıkışları, birer adet tip A ve tip C USB girişleri bulunuyor. Mach-E'nin ön tarafında ise şerit takip, çarpışma önleyici, kör nokta uyarı, trafik levhası tanıma gibi sistemler ve aktif park asistanı, 15,5 inç bilgi eğlence sistemi, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto, ısıtmalı direksiyon ve koltuklar, sürüş modları, kablosuz şarj, şifreli anahtarsız çalıştırma gibi donanımlar sunuluyor. Donanım listesinin detaylı halini videonun sonuna da ekledim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Peki siz Mustang Mach-E'yi nasıl buldunuz? Sizce bu fiyata almaya değer mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın.